Sesin geldiği yöne, sükunetin astarını yırtan söze, gel ve beni yık bir zeytin ağacının gölgesine. Öyle ki bir ağaç yazgımı baştan yazabilir. Oysa söz kılıfından büyük, oysa kulaklarımdan akıyor, alnımı zorluyor bu yük. Öyle ki bir bahar muştusu gerek, gel ve beni öpsün çiğ taneleri. Sükunda huzura saklamış yaradan, sus ve annemmişsin gibi uyut beni.